Evet, hoş geldiniz. Telefondan da açıyorum hemen. Evet, telefondan açalım dersimizi. Evet, bunu kapatalım. Bunu açıyoruz. Açtık. Evet. Dersimiz başladı. Evet, şöyle büyütelim biraz. altıncı sınıfın dördüncü ünitesini anlatacağım. Sadece konu anlatımı yapacağım. Test çözmeyeceğim. Bir dahaki dersimde inşallah test çözmeyi düşünüyorum. Nasip olursa. Evet. Şöyle büyütelim. Evet. Hepinize merhabalar diliyorum. Ee, tek tek isim okuyamayacağım. Kusura bakmayın. Ee, direkt dersime başlamayı düşünüyorum. Evet. Hepinize merhabalar diliyorum. Ee, dördüncü ünitenin, e, altıncı sınıfın dördüncü ünitesini işleyeceğiz birlikte. Konu anlatımı yapacağım. Dikkatli bir şekilde, evet dikkatli bir şekilde beni dinlersiniz. Evet, yedinci sınıf saat dokuz buçukta, o da dokuz buçukta olacak. Evet, isterseniz hemen dersimize başlayalım. Evet. Şimdi büyütüyorum. Biraz daha. Kitap olanlar More and More kitabı. Evet, More and More kitabı. Dördüncü ünite kelimelerini açabilirler. Beni takip edebilirler. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Şöyle biraz daha büyütelim. Tamam. Evet. Evet, dersimiz zaten dokuz buçukta, e, diğer dersim var. Bir yirmi dakikada bitirmeyi düşünüyorum inşallah. Evet, şimdi belki daha kısa da bitebilir. Sadece konu anlatımı yapacağım. Şimdi hep beraber tekrar ediyoruz. Benle beraber tekrar ediyorsunuz. Anxious, endişeli. Cheerful, evet, biraz daha büyütelim. Cheerful, neşeli. Cold, soğuk. Degree, Celsius, santigrat derece. Dry, kuru. East, doğu. Emotion, duygu. Feel, hissetmek. Hail, dolu, dolu yağmak. Hot, sıcak. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Make a snowman, kardan adam yapmak. Moody, karamsar. Böyle günü gününe tutmayan. Moody. Nervous, endişeli. Nice, hoş, güzel. North, kuzey. Partly cloudy, parçalı bulutlu. Sad, üzgün. Scared, korkmuş. Seaside, deniz kenarı. Sleepy, uykulu. Sound, ses. South, güney. Surprised, şaşırmış, şaşkın. Temperature, sıcaklık. Thunder, gök gürültüsü. Upset, üzgün. Warm, ılık. Weather condition, hava durumu. Weather forecast, hava tahmini. West, batı. Evet, expressions'tan devam ediyorum. Benle beraber tekrar ediyorsunuz. Can you repeat that please? Tekrar edebilir misin lütfen? I don't get it. I don't understand it. Anlamadım anlamında. I don't get it. Anlamadım. I'm sure. Eminim. Let me see. Bir bakayım. That's, that's a good idea. Bu iyi bir fikir. You're right. Haklısın. Doğrusun. Şimdi mevsimlerden devam ediyoruz. Seasons, mevsimler. Spring, ilkbahar. Summer, yaz. Amerikanlar fall diyor sonbahara. İngilizler autumn diyor. Evet, fall, autumn. İkisi de ne demek? Sonbahar. Tekrar söylüyorum. Amerikanlar fall diyor. İngilizler autumn. Winter, kış. Evet, sağ taraftan devam edelim. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. Rainy, yağmurlu. Cold, soğuk. Snowy, karlı. Cloudy, bulutlu. Windy, rüzgarlı. Foggy, sisli. Evet. Stormy, fırtınalı. Storm fırtına demek. Stormy fırtınalı. Lightning, şimşek, yıldırım. Hot, sıcak. Sunny, güneşli. Hailing, işte dolu yağıyor. Partly cloudy, parçalı bulutlu. Freezing, dondurucu, çok soğuk. Şimdi ayları tekrar ediyoruz beraber. Months, aylar. Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. January, Ocak. February, Şubat. March, Mart. April, Nisan. May, Mayıs. June, Haziran. July, Temmuz. August, Ağustos. September, Eylül. October, Ekim. November, Kasım. December, Aralık. Evet, aylarımız da bu şekilde. Şimdi bakın burada termometrede göstermiş, görüyorsunuz. Hot, bakın evet otuz derecenin üstü değil mi? Sıcak. Warm, işte yirmili dereceler, ılık. Cool, işte yirminin, yirminin on ile yirmi arası diyelim. Cool, serin. Cold, işte sıfır ile on derece arası. Cold, soğuk. Artık sıfırın altı oldu mu ne oluyor? Freezing, dondurucu, çok soğuk şeklinde. Evet, ünite kelimelerimiz bunlar. Şimdi devam edelim. Geçiyorum burayı. Evet, burayı da geçtim. Burayı da geçiyorum. Evet, burayı büyütelim. Evet, weather condition. Biraz daha büyütebilirim. Yani hava durumu. Hava durumunu sormak için what is the weather like? Veya kısaltırsak what's the weather like? Veya how is the weather sorusu kullanılır. Yani hava nasıl diye sormak istiyorsam ne diyeceğim? What's the weather like? Ya da how is the weather? What is the weather like in Ankara? Ankara'da hava nasıl? It's sunny and hot. Hava güneşli ve sıcak. Sıcaklığı sormak için what's the temperature diye soruyoruz. What's the temperature? It's twenty-five degrees Celsius. Yani hava yirmi beş santigrat derece. Veya direkt şöyle de diyebiliriz. It's twenty-five degrees de diyebiliriz. Yani yirmi beş derece şeklinde. Evet, demek ki bakın tekrar söylüyorum. Hava durumuna soruyoruz. What's the weather like? Ya da how's the weather? Eğer hangi şehri soracaksak in deyip o şehri soruyoruz. Ondan sonra da hava durumunu söylüyoruz. It is sunny, it is hot, it is rainy. Hava durumunu söylemiş oluyoruz. Sıcaklığı soracaksak what's the temperature? Da, daha sonra da sıcaklığı söylüyoruz. It's twenty-five degrees Celsius ekleyebiliriz dediğim gibi. Evet, buraya geçiyorum. Geçtim burayı. Burayı da geçtim. Evet, burayı büyütelim şimdi. Emotions. <clears throat> Evet. Emotions, duygular. Duyguların ifade edilmesi için bazı sıfatlar kullanılır. Örneğin I feel. Feel hissetmek demek. I feel scared at stormy nights. Yani fırtınalı gecelerde ne yaparım? Scared. Korkarım. Yani kendimi korkmuş hissederim. I feel happy on sunny days. Evet, güneşli günlerde mutlu hissederim. Kendimi mutlu hissederim. Feel, hissetmek. Happy, mutlu.
Duyguları sormak için de şu yapı kullanılır. How do you feel today? How do you feel today? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? Evet, benle beraber tekrar ediyorsunuz. <clears throat> Mesela I feel angry. Kendimi kızgın hissediyorum. Angry. Evet, tekrar ediyoruz. Anxious. Endişeli. Bored. Sıkılmış. Evet. Sıkılmış. Cheerful. Neşeli. Depressed. Morali bozuk. Yani depresif. Energetic. Enerjik. Excited. Heyecanlı. Happy. Mutlu. Moody. Karamsar. Günü gününe uymayan. Nervous. Gergin. Sinirli. Sad. Üzgün. Scared. Korkmuş. Sleepy. Uykulu. Surprised. Şaşırmış. Tired. Yorgun. Bitkin. Unhappy. Mutsuz. Upset. Üzgün. Worried. Üzüntülü. Kaygılı. Bakın ne diyor burada? How do you feel on rainy days? Evet, sen yağmurlu günlerde nasıl hissedersin? Kendini nasıl hissedersin? I feel sleepy and tired. Ben kendimi uykulu, yağmurlu günlerde uykulu ve yorgun, tired, yorgun hissederim diyor. Evet, bu şekilde burayı şimdi geçiyorum. Burayı da geçtim. Evet. Evet, bu kadar. Evet. Konu anlatımı yapacağım dedim. Ders anlatmayacağım dedim. Ee, zannedersem yeterli. Evet. Şimdi bir dahaki dersimizde de test çözmüş oluruz. Bir dahaki dersimde görüşmek üzere. Videoyu kapatmadan önce evet beğenmeyi unutmuyoruz. Kendinize iyi bakın. Take care. See you. Bye bye.